Sevgili vatandaşlarım, koronavirüs salgınından sonra zombi salgını da beni buldu. Unutmayın, zombi virüsünden korunmanın en iyi yolu zombilere yakalanmamak. Hayır, hala nasıl yakalanıyorsunuz onu da anlamış değilim. Zaten ayaklarını sürüyerek yürüyorlar. Yahu bir zahmet koşun. Lütfen çok hızlı koşamayacak durumda olan 65 yaş üstü vatandaşlarım, 65 yaş üstü vatandaşlarımız bir süre daha dışarıya çıkmasınlar. Kaçamıyorlar. Zombilere yem oluyorlar. İlk günden beri söylüyoruz. Temizlik.